Kart seçelim, mesaj seçelim. Birinci grup için ne geliyor? Kalp kırıklığı, kalbinin kırılması, insan deneyiminin bir parçası. Geçecek diyor, geçecek. Okey. İkinci grup. Rüyalar, hayaller. Rüyaların sana bir şey mi anlatıyor? Birilerinin rüyasına mı giriyorsun? Yoksa gündüz hayallerinde misin? Daydreaming nedir onun şeyi Türkçesi? Fazla mı hayal kuruyorsun? Yoksa hayallerin gerçek mi oluyor ikinci grup? Birinci grupla başlıyorum arkadaşlar. Kalp kırığı geldi ama hiç hiç önemli değil. Kalptir, kırılır. Bu kalp kırılmak için ya sonsuza dek bütün hayatını yaşadığını öldüğünde bir bakıyorsun kalbin hiç kırılmamış. Ne kadar da boşa geçmiş bir hayat olurdu. O yüzden hiç önemli değil. Bir ay kupa ikilisi, gerçek aşk, gerçek hisler insanı biraz yıldırıyor, biraz kırıyor yani. Çok üzüntü var burada. Ah, hiç böyle hak etmediğim şeyler. Hiç beklemediğim, hiç ummadığım yerden darbeyi aldım. Bu insandan, hadi herkesten beklerdim de bu insandan beklemezdim mi diyorsunuz? Hadi böyle başka üstünkörü ilişkiler yaşarsın, bir şeyleri idare edersin, o insana tam güvenmezsin falan. Okey, kırılırsın, kırılmazsın ama burada yani sevildiğime ben o kadar inanmıştım ki. Bu insanın yanımda olduğuna, beni anladığına, beni terk etmeyeceğine, gerçek bir şey, samimi bir şey yaşadığımıza o kadar inanmıştım ki tam böyle kendimi bırakmıştım yani. Tam artık güven, güven şeydim yani, sorgulamazdım bile dediğiniz bir yerde maalesef ki ee, gümlemiş, ne diyeyim. Bunu yaşamanız gerekiyordu işte, bak burada var. Hayatta bu da var çünkü. Hayatta her şey insan için. Yani insan deneyimiyle ilgili olan şeyler insan için tabii ki. Ee, bir kere de böyle bir şey yaşamanız gerekiyormuş. Ne diyebilirim ki? Buradaki e, mahkeme kartı aslında biraz buna da işaret ediyor. Ve size çok fazla şey sorgulattığını görüyorum. Yalnız sorgulamalarınıza yeni bir boyut kazandırmanız gerekiyor da olabilir. Yani karşı tarafı sorgulamak, neden neden kalbinizi bu kadar kolay kırabildiğini sorgulamak, başka biri varsa araya girdiyse, başka birine tercih edildiyseniz, geri plana atıldıysanız, bunun sizi neden bu kadar üzdüğünü sorgulamak. Yani biraz da diyor ki bunlara bak, biraz da bunlara bak diyor.
Biraz da kendine bak. Neden bu kadar üzülme, üzüldün? Yani neden gardını düşürdün? Neden işte hiç ihtimal vermedin? Neden bu kadar korunmasız, tekinsiz davrandın anlamında değil. Ee, böyle bir şey yaşandı. Evet, üzüldün, kırıldın ama bu kalp kırıklığı neden sence bu kadar derin oldu yani? Biraz da diyor ki bunu sorgula. Şimdi sorgulamak zamanı. Herkes sorgulayacak zaten buradaki. Bakalım. Değnek onlusu, oy kılıç onlusu. Şöyle söyleyeyim. Bir kart daha alayım. Fazla da uzatmayayım. Ee, burada böyle o geldi mi bu gitti mi, işte üçüncü kişiler e, ne yapıyor, ne durumda falan böyle bir mesaj gelmedi arkadaşım. Benim gördüğüm zaten majör bir kartla açtık yani çok da derin bir şeyle, derin bir kalp kırıklığıyla açtık. Ee, şunu söylemek istiyor hani ağlatan ağlanırmış değer mi? Ee, herkesin buradan alacağı bir ders varmış ki bu yaşanmış. Buna inanın. Bundan hiç şaşmayın. Şüpheniz olmasın. Kendinize e, kendinize yükleniyorsunuzdur tabii ki. E, eksik gördüğünüz, yapamadığınızı, düş- be- beceremediğinizi düşündüğünüz yerler olmuştur. Ben bir şeyleri yanlış mı yaptım diye sorgulamışsınızdır. İnsanın kendini sorgulaması, kendinde kusur araması falan müthiş, muazzam bir şey. Ee, bunun, bunun için sizinle <laughs> gurur duyuyorum. Arkasında durun. Ama kendini diyor ki biraz da başka bir yerden sorgula yani. Yanlış yerden. Bugüne kadar sorguladın, düşündün, e, birilerini suçladın, kendini de suçladın belki. Ee, şimdi de diyor ki başka bir tarafından bak. Yani artık aynı acıyı aynı şekilde yaşamayı bırak. Aynı şeyi düşünerek kendine aynı acıyı çektirmeyi bırak yani. Adınızı konuşuyor gibi olmayayım ama e, böyle yaptığın sürece görmen gerekeni göremeyeceksin. Alman gereken dersi alamayacaksın. O dersi almak istemediğinizi biliyorum. Ee, zamanı gelince olacak zaten tabii ki. Ama böyle bir gerçekten kalp kırıklığına, böyle derde tasaya, aşkın getirdiği üzüntüye, eee, hani onun katlanılamaz olmasına, belki çok canınız yandı, bir daha tövbe falan dediniz. Eee, belki hala çok suçluyorsunuz karşı tarafı. Hak etmedim, hak etmedim. Herkes cezasını çekmeli diye buna da çok saplanmış olabilirsiniz. Ee, bu kendinize acı çektirmenin bir yol, yöntemi, evet, acıyı yaşamanın. Ee, bu acıyı zaten sonuna kadar yaşamadan geçmez, bitmez yani. Ama bir de başka bir yolunu bulmalısınız. Yani kendinize mi kızacaksınız? Başka bir şekilde kızacaksınız yani. Ee, bunu yapmak zorundasın. Yoksa aynı aynı acıyı başka bir insanla da yaşarsın da bu insanda da hep e, aklına aynı acı gelecek. Böyle bir şey var. Buradan ne anlıyorsanız. Kendinize çok fazla kızmadıysanız, yüklenmediyseniz kendinize yüklenme zamanı gelmiş olabilir. Hani sürekli kendinize yüklendiyseniz, sürekli hata yaptım, benim yanlışım, benim eksikliğim, demek ki ben hak etmiyorum, demek ki hep böyle olacak falan gibi düşünüyorsanız, biraz artık demek ki başka insanları, kusuru başkalarında aramanız gerekiyor diyeyim. Böyle bir şey anlatabilmişimdir. Ama burada gördüğüm bu yaşanmak zorundaymış. Burada acı çok büyük öyle gerçekten. Anlıyorum sizi yani. Başka biri girdiyse araya, üçüncü bir kişi, emin olun o da böyle göbek atmıyor yani şu anda. Şu anda mutlu olan hiç kimse yok. Şu anda herkes berbat durumda. Sizin buradan daha e, kısa vadede daha kolaylıkla çıkacağınızı düşünüyorum burada. E, yalnız böyle bir şey yaşanmasına sebep olan insanlar hiç öyle görünmemiş olabilirler bugüne kadar. Siz o acıyı yaşarken, o acıyı sindirirken, oradan çıkmanın yollarını ararken onlar bu hiç yokmuş gibi göstermiş olabilirler. E, şimdi sıra onlara geldi o zaman. Yani böyle bir değişim var, anlatabiliyor muyum? Acının form değiştirmesi, yer değiştirmesi gibi bir durum var. E, şu anda hiç kimse mutlu değil, sıra onlara geldi. Buradan teselli bulacaksanız bulun. Neden olmasın? Bu sizi bugünlük teselli eder. Yarın olur. Bu teselliye bile ihtiyacınız kalmadığını fark edersiniz. Önemli değil yani. Herkes böyle e, ermiş Nirvana gibi, Buda gibi gezmek zorunda değil. Başka insanlar için bir şeyler dilemiş olabilirsiniz. Onların üzüldüğünü görmek size başka türlü hisler hissettirecek olabilir. Yakın vadede zaten onun bile anlamsız olduğunu anlayacaksınız. Böyle acının yön değiştirmesi, yer değiştirmesi, form değiştirmesi gibi bir durum. Kimse şu anda mutlu değil. Emin olun herkes çok acı çekiyor. Böyle bir şey yaşadığı ve yaşattığı için. Ama siz olaya başka bir yerden artık bakmaya başlayacaksınız. Bu sizin için şekil değiştirecek. Kalp kırığınızı da alacaksınız. Böyle e, göstere göstere yaşayacaksınız yani. Bağrınıza basacaksınız. E, dedim ya hani kırılmak için var yani, yara almak için var. E, yenilenmek için var. Böyle bir böyle bir tarafından bakacaksınız. Sizi seviyorum.
Alamıyorum. <laughs> Aldım. Okey. İkinci gruba gelelim. İkinci grup. Bir soluklandım. İkinci grup için neler gelecek? Böyle bir kendi adınıza, kendi içinizde bir cevap bulma ihtiyacı var sanki. Yani rüyanıza birileri girecek olabilir, tezahür edecek olabilir. İç sezinizle, içgörünüzle pardon. Bu iç sezi, öngörü, bunları sürekli söyleyemiyorum, pardon. Hmm, hani hissederek ve kendi hislerinize güvenerek karar vermek zorunda kalacak olabilirsiniz. Böyle bir cevaplar var. Ee, bir arayış, bir sorgulama ve cevabı kendi içinizde bulma. Okey, dünya kartı geldi. Kupa sekizlisi. Büyücü geldi. Böyle geçmişte kalan, bitmiş birisiyle telepatik bir bağınız olabilir. Bir bağ kurduğunuzu hissediyor olabilirsiniz. Böyle şeylere inanmıyor da olabilirsiniz tabii ki ama ee, ben daha çok sizin uzaklaştığınızı düşünüyorum. Bu insan gitti gibi değil de o gittiyse bile siz, on, siz ondan, onun sizden uzaklaştığından daha fazla uzaklaşmışsınız yani. Böyle bitmiş, kapanmış bir sayfa, geçmişten birisi e, size ulaşmak istiyor bir şekilde. Çok değişik bir enerjisi var. Yani e, sizi o kadar çok düşünüyor ki e, ister istemez sizin aklınıza geliyor diyeyim. Sizi o kadar istiyor, o kadar manifestliyor ki böyle durup dururken onu düşünüyorsunuz ya da rüyanıza giriyor, bir şey oluyor. Bu aralar böyle spiritüel anlamda bir, farklı bir şey deneyimleyecek olabilirsiniz. Tabii ki kendi altıncı hissiniz, üçüncü gözünüz, artık neye inanıyorsanız, kendi hisleriniz size güven veriyor olabilir. Yani bunun, bunun gücüne güveniyor olabilirsiniz. Sizi hiç yanıltmamış olabilir. O anlamda farklı bir şey deneyimleyecek olabilirsiniz. Bu insan şey diyor ya, bir mucize olsa da hani tekrar bir haber alsam, tekrar bir konuşsak, ona kendimi hatırlatabilsem yani. Daha ciddi, daha şey konulara inanıyorsanız öyle şeylerle uğraşıyor da olabilir. Ama kötü anlamda gelmedi. Yani kendisini size hatırlatmak için hani dua etmek diyelim. Dua etmek, böyle bir mucize için, bir şans için, karşınıza çıkabilmesi için, onun denk gelebilmeniz için bir yerlerde ya da rüyalarda buluşmak. Hani o, onda da var böyle bir şey. Ya siz çok uzaksınız birbirinize. Ee, belki hani özel bir çaba göstermeden görüşme, karşılaşma im- imkanınız sıfır. Ama bu insan o kadar istiyor ki bunu. Hani e, O kadar böyle o bağı tekrar canlandırmak, onu hissetmek istiyor ki böyle bir odaklandığı bir şey var yani. Ya ritüeller yapıyor, e, ya böyle uzaktan bir yerlerden size mesaj göndermeye çalışıyor. Fiziken bir şeyler de yapıyor olabilir tabii ki. Yani bir atıyorum şurada da var. İnternetten bir şey paylaşıyordur. Altına bir şey yazıyordur ya da bir parça koyuyordur falan. Hani onun göreceğine inanıyorum bunu. Bunu onun duyacağına inanıyorum. Yani elbette ki görecek ve işte burada ona ne söylemek istediğimi anlayacak. Hani onu özlediğimi, onu düşündüğümü ya da işte hatırladığımı anlayacak. O da beni hatırlayacak. Ya da işte şöyle bir şey yaparsam oradan onun önüne çıkar, denk gelir, görür, onu beni hatırlatır. Böyle bir e, çabası var bu insanın. Size gizli bir kanaldan mesaj göndermek gibi ya da hissedebileceğiniz bir şekilde bir mesaj göndermek gibi. Ayrı düştüğünüz, uzun zamandır da ayrı olduğunuz bir insan. Rüyalarda buluşuruz. Yani böyle istiyor belki de. Çok özlemiş olabilir. Şey diyordur belki de. Yani o kadar özledim ki hani keşke bugün rüyama girsen. Gerçekten böyle şey bir anlamı var. Farklı böyle hisli. Başka ne var burada? Tılsım dörtlüsü. Seni alayım. Ay, kupa ikilisi. Bir tane daha alıyorum. Adalet kartı. Böyle bir meydan okuma var bu insanda. Çok farklı geldi. Ee, ben seni asla bırakmak istemiyorum. Asla senin enerji alanından çıkmak istemiyorum. Ee, sen benim benimkinden çıkmıyorsun zaten. Ee, ne olursa olsun görüşmesek de konuşmasak da uzak da olsak. Ee, ben seni hep böyle yani hayalimde bile olsa sana sahip çıkmak istiyorum yani. Seni hatırlamak istiyorum. Ee, bitmeyecek bir şey. Bittiğini kabullenmemek. Yani üç D'de bittiğini kabullenmişsiniz. Ama böyle gerçekliğe bir e, başkaldırı var, bir isyanı var bu insanın. Çok farklı geldi. Anlatmakta zorlanıyorum ama böyle bir şey olduğunu görüyorum yani. Fiziki bir şey değil. Kolay işte bir biriyle görüştüm, şöyle oldu, böyle oldu. Öyle bir şey değil yani. O kadar bırakmak istemiyor ki sizi. Ya siz de onu bırakmayın istiyor. Yani böyle gel hani gel hayaletim ol hani. Ee, gel hayaletim ol. Öyle şey vardı Uğultulu Tepeler'de. Beni öldürdün diyorsun. O zaman gel hayaletim ol, bana musallat ol, bırakma beni falan diyordu. <laughs> Ya böyle bir şey var. <laughs> Fesubhanallah.
Gerçekliğe bir başkaldırı var. Bunu kabul etmiyorum. Gerçekte bir arada olmayabiliriz ama bağımızın koptuğuna inanmıyorum. Bu asla kopmayacak bir bağ. Her zaman beni hatırlaman için, o zaten sizi hep hatırlıyor. Her zaman beni hatırlaman için bir şeyler yapacağım. Ya rüyana girmek istiyorum, gireceğim. Ya sen benimkine gir. Ya sana mesajlar göndereceğim. Ya bir yerde karşına bir şarkı çıkacak. Bir şey göreceksin. Bırakmıyorum diyor yani. Böyle söylemek istedi ikinci grup. Sizi öpüyorum.